Hoş geldiniz yavrum, geçin bakalım.
Ne o? Doğruları söylemek pek işine gelmedi mi canım?
Ya rahat bırak beni, sen kazandın tamam.
Nana nerede?
Yukarıda, canı biraz sıkkın da.
Neden?
Çıkın da o anlatsın.
Sen burada kalıyorsun, bir de seninle uğraşmayalım.
O zaman gitmeden önce Makbuş'a neden gıcık olduğunu söyle de öğrensin.
Özge çok oluyorsun yani.
İddiayı kaybetmeseydi bana ne? Hadi doğruları söyle Emre.
Gıcık.
Bana gıcık mı oluyorsun oğlum?
Ya bak bu şimdi sen bana hep kokarcam diyorsun ya.
Ama sen doğduğundan beri ben seni öyle seviyorum yavrum.
Şimdi ben büyüdüm ya. Herkesin içinde söylediğinde gıcık oluyorum, onu söylüyor.
Aman bacaksız sen de. Sen benim gözümde hiç büyümeyeceksin ki.
Nasıl mutlu oldun mu? Bak hiçbir şey söylemedi, gıcık.
Çok mutlu oldum.
Hadi yukarı hadi, hadi ama.
Hakikaten hep gıcıksın.
Hadi, hadi.
Hadi Yağmur gidelim.
Aa.
Ne oldu Nana?
Neyin var?
Çocuklar, sizi çok seviyorum ama benim gitmem gerek.
Gitmem mi gerek? Nereye?
Oyuncaklar ülkesine.
Ama neden?
İşte.
Hayır, biz seni asla bırakmayız.
Gitme Nana lütfen.
Ama sen gidersen biz ne yaparız? Gitmeyeceksin değil mi? Bence sen yanlış duymuşsundur Nana.
Evet, babam o gıcık kadını çok seviyor olamaz.
Lütfen bizi bırakıp gitme Nana.
Evet, seni çok seviyoruz. Ayrıca sen gelmeseydin o kadın çoktan babamızla evlenmiş olurdu.
Burada yaşayamam artık gerçekten. Beni anlayın çocuklar, ne olur.
Yani şimdi sen babamı çok mu seviyorsun?
Yani filmlerdeki gibi mi?
Çocuklar, bu babanızın tercihi. O Simge'yi seviyor. Hepimiz buna saygı göstermek zorundayız.
Ama ben göstermeyeceğim. Yani bilmem ama Kulina'dan yardım isteyelim. Sihir falan yapalım, bir şeyler yapalım işte. Hiçbir şey yapmıyoruz.
Bakın, birini çok sevseniz bile onun sizi sihir sayesinde değil de gerçekten sevmesini istemez miydiniz? Yani hiçbir etki olmadan.
Tabii de.
Ama en güçlü sihir de yapılsa ben Simge'yi asla ve asla sevmezdim zaten.
Ya, gördünüz mü?
Sizi hiç ama hiç unutmayacağım çocuklar.
Yo Nana yo.
Yapmayın böyle çocuklar. Çok zor olacak.
Nana gitme lütfen.
Gitmek zorundayım.
Gitme nanacığım yo.
Aa, nedir bu haliniz çocuklar? Ama kesin bakayım sızlanmayı.
Konseye dileğimi ilettin mi Kulina?
Hayır efendim, iletmedim.
Neden?
İletmedim çünkü hiçbir yere gitmiyorsun.
Ama Kulina...
Çünkü Şoker öyle bir oyun oynamış ki anlattığımda kulaklarınıza inanamayacaksınız ya.
Şoker
Şoker mi?
Şoker mi?
mi?
Şoker.
Gördün mü Nana, boş yere üzülmüşsün.
Hı hı.
Hepsi gıcık Şoker'in marifetiymiş.
Ya.
Peki ne yapacağız şimdi?
Yani babamın üstündeki bu saçma sihiri nasıl yok edeceğiz?
Aman canım, ondan kolay ne var? Bir amatörün yaptığı eski usul iksirin yerine Yüce Kulina'nın muhteşem iksiri burada işte. Na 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 na.
Kulina! <laughs> Sen bir harikasın.
Kulina! Yaşa Kulina!
Yaşa Kulina.
Yaşa Kulina!
Ay çocuklar durun. Ay susun, yavaş olun, duyacaklar yoksa. <laughs>
Aa, bakıyorum keyfiniz yerine gelmiş.
Nana hiçbir yere gitmeyecek.
Çünkü tahmin edeceğin gibi yine her şey...
Dur söyleme. Gene Şoker'in oyunu değil mi? Nasıl bildim?
Hı hı.
<laughs>
Ay vallahi bravo. Sana bir şey söyleyeyim mi Nana? Makbuş bizden bile akıllı.
Hı hı.
O varken senin sırtın asla yere gelmez.
Canım bırakın bana iltifat etmeyi de ne yapacağız onu söyleyin.
Hı hı.
Bu iksirden Hakan'ın içeceğine koyabilir misin?
Ver ayol. Ondan kolay ne var? <laughs>
Evet, Hakan bu iksirin biraz tadına bakınca eski haline dönecek.
Aslında biraz fazla koysam diyorum.
Hı hı.
Birkaç gün Simge'ye daha kötü davransa ne dersiniz?
Ay kız, öldüreceksin sen beni. Ay tamam kızlar, bu kadar eğlence yeter. Hemen gidip Şoker'i bulmam gerek. İyi bir ders hak etti.
Kulina, bir şey söyleyeceğim. Hakan normale döndüğünde yine onun düşüncelerini okuyabilecek miyim?
Evet ama bunu yapmadan önce biraz düşün istersen.
Hı hı, haklısın.
Odada başka biri mi vardı?
<laughs> Yok canım, kim olacak?
Kimi?
Artık yemeğe gelmeyecek misiniz?
Hadi gidelim.
Hadi.
Açlıktan ölmek üzereyim.
Bakalım babana gerçekleri söylemek zorunda kaldığında iştahın yerinde olacak mı?
Uf, amma gıcık şeysin kızım ya. Bırak artık şu oyunu.
Neden bırakacakmışım? Kaybettin, katlanacaksın.
Gıcık yaratık.
Emre, benim bir fikrim var.
Neymiş?